Nerede keseceksin hadi? Hadi bismillah de bakalım. Kabak ne yapsın? Az mı inip çıktı ya?
Kabağı buraya keseceğiz şimdi.
Oo, hep doluymuş ya. Değil mi?
Ay maşallah.
Boş yok ha. Abi kabak şey yok, çekirdek yok.
Ay maşallah.
Dur kes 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 kes. Lan yanlış yere girdi ha. Koptur abi koptur ha.
Of şu güzelliğe bak ya. Emin.
Dur.
Ne olacak bu çekirdekleri?
Bu çekirdekleri şimdi bu kabağı sosyal medyada, ulusal basında gören sevgili dostlarımız çok talep oldu.
Hüseyin az mı söz verdi millete? Az mı?
İstediler. Bunları hepsine ikram edeceğiz.
Beşer tane, beşer tane vereceğim.
Vereceğiz. Üçer beşer vereceğiz. Vatandaşlar ekecekler bunu inşallah.
Hı. Zayi olmasın çekirdekler abi.
Zayi olmasın, o yüzden çekiyorum abi ya.
Kes şöyle.
Keserken.
Çok ufak ya. Normal böyle bizim kabakların büyük. Baksana bu ufak ya. Çok ufak bu.
İyi de ben ellerim pis. Ben ne seçeceğim bu tarafını? Kabağı en sonunda kestik. Motorlu testereyle biraz kestik. Çünkü normal bizim ufak bir küçük bir testeremiz vardı. Ondan keserken biraz zorlandık. Motorlu testereyle kestik.
Baksana kesmiyor abi.
Uzun zamandır bir bekleyiş vardı. Kabak ile ilgili bir beklenti. Hani nasıl olur, nasıl gider, nasıl çıkar. Ama kabak gördüğünüz gibi vallahi bizim beklentilerimizi karşıladı diyelim. Yani güzel bir rengi var. İnşallah tadı da güzeldir diyelim. Yiyenlere afiyet olsun inşallah. Kabak inşallah kabak tadı verir inşallah. <laughs> Kabak tatlı olur diyelim. Çekirdekleriyle ilgili kabağı bizim işte sosyal medyadan ve ulusal basından takip eden dostlarımız, arkadaşlarımız bir beklenti var kabak ile ilgili. Çekirdeklerini vereceğiz inşallah. İnşallah herkes de bizim gibi daha büyük kabakları yetiştirirler diyelim. Kabak çekirdeklerini dağıtacağız.
Vay baksana.
Ay maşallah ya, şuna bak ya.
Full doluymuş ya, değil mi?
Abi normalde var ya bunun içi boş olması lazım. Abi bu taraftan da dolu oldu dediler.
Vallahi doluymuş.
Maşallah ya.
Doluymuş ya. Vallahi doluymuş ya.
Ay maşallah.
Boş yok. Yasin'im.
Yenişehir, Karabük Yenişehir Mahallesi'nde kendimiz orada oturuyoruz. Orada da bir huzur evimiz var.
Evet.
İnşallah tatlı yapıp bunu huzur evinde belli bir miktarını huzur evine dağıtacağız, ikram edeceğiz. Yaşlılara ikram edeceğiz inşallah. Program bu şekilde olacak diye düşünüyoruz.
Yasin'im.
Yani Yüce huzur evindeki
Çıkan çekirdek bu. Başka yok. Şu var bir kere var ya 3 kilo ya. Vardı değil mi muhtarım? Baksana şöyle. Baksana muhtarım. 3 kilo var belki 3 kilo.
Evet, Karabük Meriçe köyünde yetiştirdiğimiz bahçemizdeki kabak. Şu anda tam 40 kilonun 40 kilo 650 gram. Arabayla getirdik.